Evet, merhabalar arkadaşlar. Şimdi bugünkü dersimizde bir başka tepkime çeşidi E1 tepkimeleriyle beraberiz. Şimdi arkadaşlar E1 demek E1, E eliminasyon, bir tepkime birinci dereceden demek. Biliyorsunuz eliminasyon kelime anlamı ayrılma demek. Yani yapıdan herhangi bir grubun ayrılması olarak ifade ediyoruz. Şimdi E1 tepkimesi dendiğinde benim bilmem gerekenler arkadaşlar, E1 demek eliminasyon yani ayrılma tepkimesi demek. Bu tepkimeler sonucunda alkenler oluşacak. Tabi alkenler dendiğinde biz alkenlerin kararlılığı, Zaitsev, hemen bunları hatırımıza getirmemiz gerekiyor arkadaşlar. İkinci olarak tepkimemiz iki adımda gerçekleşiyor arkadaşlar. İki adımda. Yani bu tepkime ne demiştik? SN1 ile E1 yarışır. Evet, bu da iki adımda gerçekleşecek bakın. Birinci adım yavaş adım ve birinci adımda arkadaşlar karbokatyon oluşacak ve yavaş adım olduğu için birinci adımı ne yapar? Hızı belirler diyoruz. Birinci adım hızı belirler ve birinci adımda karbokatyon oluşacak. Karbokatyon kararlılığı E1 tepkimelerinde son derece önemlidir diyoruz arkadaşlar. Ve tekrar hatırlatacak olursak karbokatyon kararlılığı üçüncül karbokatyon, ikincil karbokatyon, birincil karbokatyon ve metil karbokatyonu şeklinde sıralanır diyoruz arkadaşlar. Yani bu şu demek, tersiyer karbokatyon kararlıdır. Sekonder karbokatyondan o da kararlıdır. Primer karbokatyondan o da kararlıdır. Metil karbokatyonundan diyoruz. Ve hızımız birinci dereceden ve sadece alkil halojenürün derişimine bağlıdır. Nükleofilin derişimine bağlı değildir diyoruz arkadaşlar. Şimdi E1 tepkimelerini hocam üçüncül ve ikincil <clears throat> alkil halojenürler verir diyoruz. Ve E1'de hocam polar protik çözelti olacak. Bakın bu ifade çok önemli. Hocam ayrılma tepkimelerinde sıcaklık yüksek olmalıdır. Yani ayrılma tepkimelerinde ısı ya da delta işareti olacak arkadaşlar. Ve bu delta işareti bana tepkimenin E1 tepkimesi olduğunu belirtir hocam. Ve E1 tepkimeleri SN1 tepkimeleriyle yarışır. E1 ile SN1 arasındaki temel fark hocam ısının olması. Eğer ısı varsa tepkime E1 yönünde ilerler diyoruz. Yani ayrılma tepkimesi gerçekleşir diyoruz arkadaşlar.
Şimdi bakın bir tane E1 tepkimesi arkadaşlar. Alkil halojenürümüz bakın kaçıncıl alkil halojenür? Hocam ikincil alkil halojenür. Hocam nereden anlıyoruz? Bromun bağlı olduğu karbon bakın 1, 2. 2 bağ var. İkincil. Ve bakın ortam asit, polar protik bir çözelti. Bak hocam gördün mü deltayı? Evet. Demek ki bana ne diyor? Hocam bu bir eliminasyon tepkimesi. Yani ayrılma tepkimesi olarak gerçekleşecek. İlk adım brom yapıdan ayrılır. Elektron çiftini alır. Eksi olur. Buradaki karbonumuz artı olur hocam. Bakın artı karbon oluştu mu? Evet. Buna ben karbokatyon diyorum. Hocam ikincil karbokatyon. Yüksek sıcaklık olduğundan dolayı hocam karbon ayrıldıktan sonra bu da etil alkolde H artı etoksi diye ayrıldı. Buradaki etoksi komşu karbonlardan bundan ya da bundan bakın eşdeğer gördüğünüz gibi bir tane hidrojen koparacak. Evet, hidrojeni kopardı. Eşdeğer olduğu için fark etmiyor. Buradan kopardık bakın. Ne oluştu? Alken oluştu hocam. Alken molekülü oluştu. Evet. Buradan ayrılan H, HBr şeklinde yapıdan gitmiş oluyor hocam. Bir de buradan çıkan hidrojen de etoksi de buradaki hidrojeni ne yaptı? Yapıya bağlamış oldu. Dolayısıyla şu oluyor. Etil alkolün H'ı bromu koparıyor. Etoksi de yapıdan bir tane H'ı koparıp etil alkol artı burada tabii ki HBr'de bulunur diyoruz hocam. Evet, bir diğer tepkimemiz. Hocam bakın alkil halojenür. Kaçıncı alkil halojenür? Şuradaki karbona bakıyorsunuz hocam. Alkil halojenürümüz burası. Üçüncül değil mi? Evet, üçüncül. Dolayısıyla bu SN1E1 tepkimesi verebilir. Asit ortam, polar protik çözelti yine SN1E1 olabilir. İşte hocam deltayı gördüğünüzde tepkimemiz nedir diyoruz? Tepkimemiz hocam E1 tepkimesidir diyoruz. Yani ben buradan brom koparacağız. Bakın yapıdan brom ayrılıyor. Evet, elektron çiftini alıp karbokatyon oluştu. Kaçıncıl karbokatyon? Üçüncül karbokatyon hocam. Şimdi buradaki karbokatyona komşu kaç tane hidrojenim var? Karbonum var. Bir karbon burası, iki karbon burası, üç karbon burası. Dolayısıyla bunların her birinden hidrojen çıkabilir. Bakın hidrojeni buradan çıkardım, çift bağ buraya yattı. Hidrojeni buradan çıkardım, çift bağ bakın ne yaptı? Buraya yattı. Hidrojeni buradan çıkardım, çift bağ buraya yattı hocam. Dolayısıyla en kararlı ürün hangisi hocam? Zaitsev ürünü. Peki Zaitsev hatırlayalım. Ne diyordu Zaitsev? Hocam bir yapıdan HBr veya alkol gibi maddeler ayrılırken H nereden ayrılır? Hidrojeni az olandan. Bakın hocam şunun hidrojeni var mı? Bir tane var. Burada iki tane var. Burada kaç tane var hocam? Burada iki tane var. Dolayısıyla bu ürün benim neyim oluyor? Zaitsev ürünüm. Şu bir alken Hoffman ürünüydü. Bu da yine bir diğer yan ürün olarak ifade ediliyor. Bu ana ürünümüz. Yine hatırlayınız alkenlerde kararlılık. Hocam çift bağ karbonuna bağlı sübstitüentler arttıkça alkenin kararlılığı artar diyoruz. Bakın burada bir karbonum var. Burada bir karbonum var. Sübstitüentleri sayalım. Bakın bir sübstitüent, iki sübstitüent, 3 sübstitüent, 4. Burada 4 tane sübstitüent var. Buna bakalım. Hocam burada bakın karbon var. Buradaki karbona bir sübstitüent, iki sübstitüent. Bunun bir tanesi hidrojen şurada bakın. Şu 3 sübstitüent oldu. Burada 3 sübstitüent var. Burada 4 sübstitüent var. 4. Şunu da biz çizelim. Şöyle bir şey yok. Bunda kaç sübstitüent var hocam? Burada yok bakın. H'ları saymıyoruz. Bakın burada bir sübstitüent, burada bir sübstitüent, burada iki sübstitüent var. Dolayısıyla çift bağ karbonlarına bağlı olan alkil grupları sübstitüentler arttıkça ne olur? Alkenin kararlılığı artar diyoruz hocam. 1, 2, 3 diye sıraladık. Burada kararlılık, kararlılık hocam. Nasıl sıralanır? Alkenlerin kararlılığı. Kararlılık. Oluşan alkenlerin kararlılığı 3 en kararlıdır. 4 tane sübstitüent bağlı. Daha sonra 2 kararlıdır. Daha sonra da nedir diyoruz? 1 kararlıdır diyoruz hocam. Bu alkenlerde önemli bir bilgidir dedik hocam. Evet, bir başka örneğimiz. Bakın yine bir alkil halojenürümüz. Kaçıncı alkil hocam? 1, ikinci alkil. Evet. O zaman SN1E1 verebilir. Polar protik çözelti SN1E1. Isı varsa nedir diyoruz hocam? E1 tepkimesi. Evet, brom ayrılacak. Evet, brom ayrıldı. Oluştu karbokatyonumuz. Karbokatyonumuz. Kaçıncıl karbokatyon? İkincil karbokatyon. Şimdi hocam eğer şuradaki H'ı buraya göç ettirirsem, göç ettirdim bakın. Üçüncül karbokatyon oluştu. Üçüncül karbokatyon. Bakın H buraya geldi. Evet, bu ne oldu hocam? Üçüncül karbokatyon oldu. Şimdi yapıdan bir de ne ayıracağız? H. Bak buradan H çıkabilir. Komşu bu. Komşu bu. Zaitsev ne diyor? Hidrojen az olan komşudan kopar. Hidrojeni buradan kopardım. Çift bağı buraya yatırdım. Bakın ne oldu? Zaitsev ürünü oldu. Hidrojeni buradan çıkarır. Buraya yatırırsam Hoffman ürünü oldu. Zaitsev ürünü Hoffman'dan daha kararlıdır diyoruz hocam. Ve unutmayınız Hoffman ürünü arkadaşlar daima bir alken oluyor. Yani alken Bir nolu karbonda oluyor arkadaşlar. Şimdi kararlılığına baktığınızda arkadaşlar bakın burada kaç sübstitüent var? 1 metil, 2 metil, 2 sübstitüent burada var. 2 bağlı grup. Hidrojenler sayılmaz. Bir sübstitüent de burada var. Bundaki sübstitüent sayısı 3. Bakın bunda kaç? Hidrojenleri sayma. Çift bağ karbonlarına bak hocam. 1 sübstitüent, 2 sübstitüent. Burada ise sübstitüent sayısı 2. O yüzden kararlılık ne oluyor? Zaitsev ürünü daha kararlı oluyor arkadaşlar. Çünkü alkende kararlılık bağlı alkil grupları fazlaysa çift bağ karbonlarına alkenimiz daha kararlı oluyor hocam. Peki bunun nedeni nedir? Arkadaşlar hatırlayınız, metil grupları nasıl gruplardı? Evet hocam çok güzel, elektron sunucu gruplardı. Dolayısıyla yapıya elektron sunuyorlar. Pi bağındaki elektron yoğunluğunu arttırıyorlar ve dolayısıyla nükleofilik etki artmış oluyor hocam. Ve bundan dolayı Zaitsev ürünümüz daha kararlıdır dedik arkadaşlar. Evet, şimdi bir başka örneğimiz. Dikkat ederseniz hep arkadaşlar bu SN1'deki örnekler üzerinden gidiyoruz. Aradaki farkları görebiliyoruzdur inşallah. Şimdi bakın buradaki alkil halojenürümüz hocam 1, 2. Bakın R'ye bağlı, yani bromun bağlı olduğu karbona 2 tane var. Dolayısıyla bu ne oldu? İkincil alkil halojenür. Şimdi hocam evet SN1 de verebilir, E1 de verebilir. Polar protik çözelti, metil alkol H artı oluşturabilir. Ve delta'yı gördüğümde ne demek? Isı demek. Yüksek sıcaklıkta yapıdan ayrılma gerçekleşir ve daha çok eliminasyon tepkimesi ürünü oluşur ve tepkimeyi SN1 değil E1 kazanır. Şimdi buradan brom ayrıldığında, brom ayrıldı hocam. Karbokatyon oluştu bakın. Evet, karbokatyon burada bak hocam 1, 2, ikincil. Hocam eğer göç söz konusuysa daha kararlı alkil karbokatyon oluşturuyorsam göç yapıyorum. Şuradaki metillerden biri bağla birlikte buraya gelirse geldi. Bakın bu sefer karbokatyon burası oldu. He, hocam bak bu ne oldu? Üçüncül karbokatyon oldu. Evet. Üçüncül karbokatyon ikincilden daha kararlıdır. Ve E1 ve SN1'de üçüncül karbokatyon üzerinden tepkime yürür eğer oluşabiliyorsa. Şimdi birinci adımda karbokatyon oluştu. Yavaş adım. İkinci adım hızlı gerçekleşecek. Şimdi ne olacak? Şu metil alkolün metoksi grubu bu karbonlardan, karbokatyona komşu karbonlardan hidrojen koparacak. Bundan bir hidrojen kopar. Çift bağ buraya yatar.
Hofmann ürünü oluşur. Bundan bir hidrojen çıkar. Çift bağ buraya yatar. Bakın çift bağ şu araya yattığında hocam Zaitsev ürünü oluştu. Çift bağ buraya yattığında Hofmann ürünü oluştu. Hangisi daha kararlı? Evet, çok güzel hocam. Zaitsev ürünü daha kararlı. Neden? 1 sübstitüent, 2 sübstitüent, 3 sübstitüent, 4 sübstitüent var. Bunda ise şurada zaten sübstitüent yok. 1 sübstitüent, 2 sübstitüent var. Dolayısıyla 1, 2'den daha kararlıdır diyoruz hocam. Evet. E1 tepkimelerinde bu şekilde bitirmiş bulunuyoruz arkadaşlar. E1 ayrılma. Dolayısıyla SN1 ve E1 tepkimelerinin ortak özelliği ayrılan grubun çok iyi ayrılan bir grup olması gerekiyor. Peki hocam ayrılan grup nasıl iyi olur? Hocam elektronegatifliği büyükse grup yapıdan kolay ayrılır. Ve dolayısıyla bu da SN1 ve E1 tepkimelerinin hızını etkiler. Ve onun için ayrılan grubun iyi ayrılan bir grup olması SN1 ve E1'de önemli arkadaşlar. Polar protik çözelti olacak ve eğer ısı varsa bu E1 oluyor. Yüksek sıcaklık varsa, ısı yoksa hocam tepkimeyi SN1 kazanıyor. SN1 ile E1 daima yarışır diyoruz. Tabi hocam E1 ürünü oluşurken SN1 de oluşuyor. Ama tabii ki şartlar birinin daha çok oluşmasına sebep oluyor ve biz de buna göre tepkimelerde çok oluşanı ana ürün alıyoruz ve buna göre tepkimenin adını koymuş oluyoruz dedik arkadaşlar. Ve böylelikle E1 tepkimelerinde bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlar.